Merhaba, bu sunumumda anlam arayışını konu etmek istedim ama öncesinde de eğer baştan beri YouTube'da konuşmalarımı izliyorsanız içindeki mantığı da anlatmaya çalışacağım size. Ben her anlatımımı kendi içinde bir mantık silsilesiyle vermeyi tercih ediyorum. Dolayısıyla bu başlıklar, bu konular da tesadüfen seçilmiş konular değil. Onu vurgulayarak başlamak istedim. İlk konuşmamda biraz terminoloji üzerinden geçtik. Bazı kelimelere açılımını yaptım. Bazı kelimelere kendi anlatımım gereği olması gereken anlamları yükledim ki lisanımız ortak olsun, o konuda biraz anlaşalım diye. Hemen peşine ise kendimiz üzerine konuştuğum için ben bütün konuşmalarımda ben üzerinden hayatı anlattığım için buradaki ben tabii ki bir zamir. Ben ve kendim derken neyi kastediyoruz diye önemli hayatın içindeki her gün konuştuğumuz bazı zamirlerin üzerinde durdum. Sonra da hayatın içinde ilişkiler önemli diyerek ilişkileri anlatmaya başladım. Sosyal ilişkiler nasıldır, tüzel ilişkiler nasıldır? Aslında bu ayrım yapılmalı mıdır? Bütün ilişkiler sosyal ilişkiler midir diye terminolojinin üstüne kişiyi oturttuktan sonra onu biraz hayatın içine soktum aslında ilişkilerle. Sonra bu ilişkilerde neler yapıyor? Aslında hayatın tamamı alışveriş olduğu için fikir alışverişi, duygu alışverişi veya meta alışverişi, alışverişler söz konusu olduğu için de onu konu etmek istedim. Ve sonra da dedim ki biz bu alışverişi niye yapıyoruz arkadaşlar? İhtiyacımızı doğru tespit edebiliyor muyuz acaba? Bizim ihtiyaç dediğimiz neler diye bir önceki konuşmamda da ona değindikten sonra bütün bunların kökeninde acaba anlam arayışımız mı yatıyor diye biraz çemberi kapamaya, yeni çemberler açmaya niyetim var üstüne. O yüzden de bugün anlam arayışı. Anlam nedir? Böyle bakmak lazım aslında. Tabii ki nedir diye sorduğumuzda elimizde TDK sözlüğümüz var. Ona baktığımızda çok ilginç bir açıklama var aslında. Biz gündelik hayatımızda anlam veya manayı aynı anlamda kullanmamıza rağmen ayrım var. Anlam derken kısaca şöyle tarif ediyor. Sözcüğün anlattığı düşünce. Mana derkense onun ne olduğunu açıklayan diye ayrım yapmış sözlük. Çok güzel, çok hoşuma gitti benim bu. O zaman anlam elimizde sadece bir şeyin ne anlattığını düşünce ise sembol olarak kalıyor. Yani lisanda kullandığımız sözel veya yazısal lisanda anlaşmak için kullandığımız her sembol aslında bir şeyi anlatan anlam olarak karşımıza çıkıyor.
Peki biz sözcükleri öğrenince, anlamları da öğrendiğimize göre belli bir yaştan sonra neden anlam arayışına giriyoruz? İşte orası da benim sorular sorduğum yer olmaya başlıyor. Anlam da kendi içinde ayrılıyor aslında. Yani sözcüklere de bir sürü yüklemeler yapmışız. Çünkü birçok farklı yerde de kullanabiliyoruz o sözcükleri. Dolayısıyla sözcüğe bir ses topluluğu olma dışında belli anlamlar yüklenmiş birimler olarak bakmaya başlıyoruz. Hem literatür anlamında hem de kendi iletişimimiz anlamında. Dolayısıyla nasıl birimler bunlar? Bir kendi anlattığı öz anlamı var. Ayrıca yan anlamı var. Ayrıca mecaz anlamı var. Dolayısıyla bir cümle içinde kullandığımız bu anlamı içeren semboller kullanma şeklimize göre karşı tarafa ya öz anlamı iletiyoruz ya da yan anlamı iletiyoruz ya da tamamen mecaz yapıyoruz. Bunu anlamak için gerçekten iletişimde olmamız gerekiyor. Gerçekten karşı tarafı dinliyor olmamız gerekiyor. Dinlerken de sadece sözcüğü değil, mimiklerini ve jestlerini de takip etmemiz, sözcüğe eşlik eden, anlama eşlik eden mana var mı diye bakmamız gerekiyor. Bütün bunlar aslında basit teknikler. Teknik demek hoşuma gidiyor benim çünkü hayatın tamamını bence yürüten teknikler. Tekniklere hakim olduğumuz zaman kendi kullanımımız şekline göre hayatımızı kolaylaştırıyoruz. Biz ne zaman anlam aramaya başlıyoruz? O zaman bunu sormak gerekiyor. Yani doğumdan itibaren acaba anlam arıyor muyuz? Bilinen bir takım gerçekler var. Daha önceden 32. hafta anne karnında diye geçerdi. Ben acaba literatür değişti mi diye şöyle bir baktım makalelere. 5. Günden itibaren, çok özür dilerim, 5. haftadan itibaren aslında anne karnında düşüncenin başladığının tespit edildiğini öğrendim. Sinaps başlıyor çünkü. Dolayısıyla aslında o andan itibaren, yani anne karnında biz sembolleri yerleştirmeyi öğreniyoruz. Bugünkü açıklamaya göre anlamları yerleştirmeyi öğreniyoruz. Ve doğduktan sonra da belki üstüne manaları ekliyoruz. Yani o anlamla bize ne demek istendiğini öğrenmeye ekliyoruz. Kendi çocukluğumdan yola çıkacağım. Tabii ki izlediğim çocukluklar da var. Hala çocuklarla çalışıyorum. Onlar bu anlamlara ve manalara nasıl yaklaşıyorlar? Benim çok özel ilgi alanım. Ancak Basit anlamlarla hayatlarını yürüttüklerini görüyorum. Basit manalarla. Ne zaman farklı manalar yüklemeye başlıyoruz? Aslında tam tersi olması gerekirken garip bir algoritma çıkıyor karşıma. Bir kişinin eğitimi ne kadar yüksekse, öğrenimi ne kadar yüksekse anlam arayışı o kadar artıyor. Eğitimi düşükse, öğrenimi düşükse ona sunulan anlamlarla, manalarla yetiniyor ve hayatını devam ettiriyor. Dolayısıyla eğitim yükseldikçe, öğrenim yükseldikçe neden yükseliyor acaba anlam arayışı diye baktığımızda ise merak artıyor, soru sormak artıyor. Bize sunulan anlamlarla, bize sunulan manalarla yetinmez oluyoruz. Ne, neden, nasıl sorularını daha çok sormaya başlıyoruz. Böylelikle aslında hayatımızı geliştiriyor, büyütüyor veya ilişkilerimizin soru sorarak ilerletmek istiyoruz. Peki sonunda niye elimiz hep boş kalıyor? Yani anlam arıyoruz, arıyoruz. Neden hala aradığımız anlama bir mana yükleyemez oluyoruz? Mümkün olduğunca uzatmadan anlatacağım bu konuyu da. Mümkün olduğunca kısa anlatmaya çalışacağım. Yaptığım araştırmalarda en büyük sorumlu bu anlamda bizim sorumluluğu atma telaşımız olarak karşıma çıkıyor. Yani biz korkuyorsak bir takım şeyleri kaybetmekten, biz korkuyorsak kazandıklarımızı yitirmekten, bir takım şeyleri kaybetmekten biraz farklı. O bir takım şeylere soktuğum şeyler bize verilenler. Belki emek sarf etmeden, belki yorulmadan, belki üstünde düşünmeden, böyle şanslarımız da oluyor hayatta. Çocuklukta olduğu gibi hiçbir şey yapmadan sevildik belki de, hiçbir şey yapmadan beslenildik, hiçbir şey yapmadan büyütüldük ama bir müddet sonra bir şey yapmamız beklendi. İşte asıl onlar da kaybetme korkusunu doğurmaya başladı. Bu telaşla hayata yaklaştığımız zaman hatalarımız için veya kendimizce yetersizliklerimiz için veya kendimizce başarısızlıklarımız için sorumlular aramaya başladık. Sorumlu arayışımız tabii ki yetkili de arattırıyor bize. Yani biz doğruyu, hiç yanılmayacağımız doğruyu, hiç üzülmeyeceğimiz doğruyu, hiç şaşırtmayacak gerçekleri aramaya başlıyoruz. O gerçekleri aradıkça aslında özellikle bilimle ilgileniyorsanız bazen karşınıza kocaman boşluklar çıkıyor. O boşluklar şöyle boşluklar aslında. Eğitimini almışsınız, öğrenimini almışsınız, tekniği biliyorsunuz. Kendinizce en doğruyu, en yararlıyı yapıyorsunuz ama tam da olması gereken tepkiyi alamıyorsunuz karşınızdan.
Karşınızdaki maddeden veya karşınızdaki insandan. O zaman daha çok soru sormaya başlıyorsunuz. Neden olmuyor? Buradaki sorumlu kim? Bence buradaki sorumluluğu aramak, sorumluyu aramak daha doğrusu çok pardon, işte inanç sistemini doğuruyor. İnanç sistemiyle biz o kimliğini öğreniyoruz. Bundan birkaç sunum sonra ben sen o'yu da işleyeceğim. Orada daha derin konuşuyor olacağız belki de bunu. İnanç sistemi devreye girdiğinde tabii beraberinde güven ihtiyacını da getiriyor. Biz güvenmek istiyoruz, inanmak istiyoruz. Bu basit hayatlarımızda anne babamız, arkadaşlarımız, yöneticilerimizken daha büyük olaya baktığımız zaman, yaşamın anlamını sorguladığımız zamansa tabii ki yaratıcı kavramıyla karşılaşıyoruz ve onun yaptığı işlere de bir anlam yüklemeye çalışıyoruz. Yüklemezsek anlam ne oluyor? Basit olarak aslında kayboluyoruz. Biz yüklediğimiz anlamlarla, anlamlara giydirdiğimiz manalarla kendimizi daha güvende hissediyor oluyoruz. O güven ihtiyacımızla aslında dayanak noktası buluyoruz ve bu hiç sarsılmasın ve hep devam etsin istiyoruz. Ama maalesef maddesel hayatta, bu maddesel hayat anlatımıyla da parayı kastetmiyorum. Sonuçta hepimiz madde olduğumuz için maddesel hayatta dönüşüm ve değişim kaçınılmaz. Maddenin bir ömrü var. Dolayısıyla kullandığımız eşyaların bir ömrü var, arkadaşlıkların bir ömrü var, bizim kendimizin bir ömrü var. Her gün değişen havayla, suyla, çevreyle maddenin bir yıpranması var. Bu kadar değişen bir yerde biz sabitliği aradığımız zaman anlam arayışımız ellerimizi boş bırakıyor. Çünkü aslında bu arayışın kökeninde derinlemesine de düşünseniz, aslında yüzeysel de düşünseniz bir referans noktası ihtiyacı var. Bir güvenlik ihtiyacı var. Belki zaman zaman sorumlusu olduğumuz işi de anlatabilmek, açıklayabilmek, savunabilmek için dayanak noktası yapamadığımız yerde de bize bu yolu gösterecek kişilerin sağlam olması konusunda hep bir arayışımız var. Bu arayışı sonlandırsak, zaten anlamları birbirimizle anlaşmak için bulduğumuz semboller olduğunu hatırlasak, Sembollere ekstra manalar yüklemesek, jestlere, mimiklere. Hani bu konuda bir sürü eğitimler yapılmaya başlandı ya, beden dilini biliyoruz. Bu gözünü oynatıyorsa şunu diyordur, elini oynatıyorsa bunu diyordur. İşte bunlar anlamlara mana yüklemek aslında. Veya kaçıyorsa şunu diyordur, sorumlu değilse bunu diyordur diye ekstra manalar yüklemekten vazgeçsek. Sözcüklerin kendisi anlam olduğuna göre o anlamı idrak etmekle yetinsek, acaba arayışımız sonlanır mı? Araştırdım tabii ki. Yani yıllardır bunu araştırıyorum. Net bir cevaba ulaşamıyorsunuz ama sizin hayatınızı kolaylaştıracak bir takım cevaplara ulaşabiliyorsunuz. Böyle baktığınızda hayat çok basit bir tablo olarak karşınıza çıkıyor. Basit kelimesi de lütfen yanlış anlaşılmasın, kolay demek değil aslında. Mekanizma basit, karmaşık değil. Çok basit bir dille anlatabileceğiniz, çok basit bir matematikle anlatabileceğiniz bir şey demek oluyor. Ama ben bu basiti eskiden de şöyle anlatmayı çok severdim. Çamaşır makineleri evlere girdiği zaman manueldi. Merdaneli makinelerdi, basit makinelerdi. Kullanımı zordu. Ama kendileri basitti. Dolayısıyla herhangi bir sıkıntısı olduğu zaman onu kullanan bile halledebiliyordu. Hemen bir tamirci aramamız gerekmiyordu. Ama makineler ne zaman karmaşıklaştı, kullanımı çok kolaylaştı ama anlaması zorlaştı. Bu anlamda düşünün basitliği. Hayatı basit olarak ele alırsak çok da fazla ihtiyacımız yok. Şu anki ihtiyacım benim, konuşuyorum. Konuştuğum sözcüklerin bugünkü konu gereği anlamları, karşımda konuştuğum kişilerin söylediğim şekliyle anlaşılması. Buna ekstra mana yüklerse işim zorlaşacak aslında. Çünkü o o kadar öznel olacak ki onun hangi duygularla, hangi ihtiyaçlarla, hangi hedeflerle anlama, mana yüklediğini bilme şansım matematik gereği çok yüksek olasılık gerektirecek. Bunu yüklemeden dinlemesi benim ihtiyacım. Bunu yaparsa aslında iletişimimiz rahatlayacak. Aynı şekilde benim de karşı tarafım. Ne anlatmak istiyor değil de ne anlatıyor dinlesem. Kendim için de aslında hepimiz düşünüyorum derken kendi kendimize konuşuyoruz aslında. Kendi kendimizle konuşurken de ben kendime neyi kastediyorum değil de ben kendime neyi anlatmaya çalışıyorumu dinlesek Belki mana yüklemekten uzaklaşacağız. Yüklenen anlamlarla bir anlamda hayatımızı kolaylaştıracağız. Eksik anlamlar varsa lisan organiktir, sözcükler organiktir. Yeni anlamları hayatımıza sokup belki de lisanı büyütüp iletişimi rahatlatacağız. Onun yerine sözcüklere, yine altını çiziyorum. Bugün anlattığım haliyle bu sözlükte böyle geçiyor, anlamlara, öznel manalarımızı yüklediğimiz sürece bu bizi kaçınılmaz, sonu olmayan arayışa götürür. Anlamlı arayışlar kişiyi geliştirmesine rağmen biz manaları aradığımız için kayboluş kaçınılmaz olabilir. Aslında gelişiyoruz, ilerliyoruz derken hiç farkında varmadan yerimizde saymaya başlayabiliriz. Bunu kolaylaştırmanın, arayışı bulmalarla sonuçlandırmanın bence en pratik yolu önce öğrenim tabii ki. Ama öğrenim hiçbir şekilde yeterli değildir. Öğrendiğiniz herhangi bir konuyu kendinize mal edemiyorsanız, ki kendinize mal etme hali eğitimdir, eğrilmekten geliyor gibi düşünün. Bunlar olmadan arayış sonsuz sürede devam edecektir. Doğru insanı arayacaksınız, doğru yöneticiyi arayacaksınız, doğru bilgiyi arayacaksınız ki bu biraz aslında olması da gereken. Size %100 garanti verebilirim, bulamayacaksınız. Böyle bir doğru kişi yok. Böyle bir doğru lider yok. Böyle bir doğru yönetici yok. Böyle doğrulukta anne baba yok. Böyle doğrulukta çocuk yok. Dolayısıyla neden yok? Bu doğrular bizim öznel doğrularımız. Herkese uyan doğru söz konusu olduğunda kaçınılmaz semboller devreye girer. Sembollerin kendisine anlam dedik. Birçok kez altından üstünü çiziyorum. Çünkü net olması gereken bir bilgi. Dolayısıyla bizim sözcük arıyor olmamamız gerekiyor. Bizim gerçeği arıyor olmamız gerekiyor. O da sonsuz bir yolculuk. Çünkü bir şeyi bulduğunuz zaman mutlaka o size bir başka şeyi aratacaktır. Bunun adına da evrim deniliyor. Bunun adına gelişim deniliyor. Şimdi günümüze baktığımızda yıl 2023. Ben şu an online bir toplantıdayım. Zoom'da bir toplantı yapıyorum. Bundan 30 küsür yıl önce başladığımda bu toplantıları online yapmıyordum.
Sıradan halktan birisiyim ve belli bir yaşa gelmiş birisiyim. Teknoloji beni bu aşamaya getirdiyse, teknoloji bambaşka bir boyutta demektir. Dolayısıyla benim oradaki anlamı görecek aklım ve mantığımın olması gerekiyor. Buna ekstra mana yüklersem eğer, şu an tam şu sıra online çevrim içi görüşmede neler olduğunu göremeyebilirim. Neler olduğunu anlayamayabilirim. Neler mi olabilir? Küçücük örnekler. Takip ettiğim teknolojide şu an bu yayını gezegenin dışından izliyor olabilirler. Tam bu toplantıda olabilirler. Görüntülerini görmeyebiliriz katılanların. Seslerini duymayabiliriz. Ama bu teknolojiyi icat edenlerin bu imkanları var. İnanılmaz bir boyuta geldi yaşamımız. Ben de özlüyorum eski öğretimleri, eski eğitimleri ama artık yeni nesil doğar doğmaz tabletlerle, cep telefonlarıyla, bilgisayarla karşılaşıyorlar. Bundan 20 yıl önce yapılan bir deneyde bile neredeyse radyoda frekans arayan sesi bilmeyen çocuklar vardı. Bizim hayatımız o kadar çok değişti ki. Özellikle pandemiden sonra yaşı 50'nin üstünde olanların da hayatı değişti. Yaşı 50'nin üstünde olanlar da artık Silikon Vadisi insanları. Dolayısıyla artık burada anlamlar farklılaştı. Sözcükler başka şeyleri anlatıyor. Ekoloji bize bambaşka bir şey anlatıyor. Yani biraz korkutmak istemiyorum tabii ama dünyamız belki de yok oluşun eşiğinde, doğası gereği, içinden çıkardığımız madenler gereği. Oradaki anlamı görmemiz gerekiyor. Mana arayışından öte. Mana öznel ama anlam öznel değil. Hepimizi ilgilendiren. Dolayısıyla hayatımızdaki anlamlara bakmamız gerekiyor. Kendimize yüklediğimiz anlamlara bakmamız gerekiyor. Çok eski bir söz vardır artık çok da eskimedi, bir Kızılderili sözü diye geçer. Der ki ya tamam benim topraklarımı işgal ediyor beyazlar ama bundan 30 yıl sonra yiyecekleri çok olabilir ama yiyebilecekleri yiyecek olmayacak. Biz onu çoktan aştık. Bizim marketlerimizde çok şey satılıyor olabilir ama yiyecek satılmıyor artık. Bizim o anlamı görmemiz gerekiyor.
Buna ekstra mana yükleyerek çok da bolluk içinde yaşıyoruz sanrısına düşmeden önce. Ya da temizlik malzemeleri bizim hayatımızı yok ediyor. Onu fark etmemiz gerekiyor. Çok kolay temizliyoruz mutfaktaki kiri deterjan dediğimiz şeyle. Ama bir deterjanın hikayesini anlatmaya kalktığımda bütün aslında ekolojiyi alt üst ettiğimizi görürüz. En basitinden böcek hayatını sona erdirdiğimizde biz toprağımızı mahvediyoruz. Onu görmeliyiz. Bunların hepsi anlam. Baktığımız yerde görmemiz gereken anlam. Ya da ben çocuklarla da çalışıyorum. Yeni neslin hepsi neredeyse ya anoreksiya ya obez, hepsi duruş bozukluğu yaşıyor. Hiçbiri disiplinli değil, hemen sonuç istiyor. Öyle çok fazla da sabrı yok. Ama benim beğendiğim çok önemli bir özellikleri de var. Soru soruyorlar. Şu an bencil ihtiyaçları için soruyorlar yaşları gereği. Ama bizden daha çok soru soruyorlar. Ve bizden biraz daha farklı ve fazla yetenekliler. Hangi anlamda yetenekliler? Şimdi aramızda müzisyen, müzikle ilgilenen kişiler de var, sporla ilgilenen çok önemli kişiler de var. Eğer onlar da mutlaka dikkat ediyorlardır, fark etmişlerdir. Biz bir sazı çok uzun sürede öğreniyorduk belki ama yeni nesilden isteyen varsa tabii onu istetmek de çok önemli. Daha kısa sürede öğreniyor. Çünkü anlamlarla yaşıyorlar, manalarla değil. Ona verdiğiniz anlamı alıyor, ekstra bir mana yüklemiyor ve hayatını çabuk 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 yaşamak istiyor. Bunu da nereden mi öğrendi? Tabletten öğrendi. Şık şık yapınca geçiyor, hayatındaki sorunlar da öyle geçsin istiyor. Biraz daha aslında farklı sosyallik yaşıyorlar. Bizse daha duygusal yaşıyoruz. Biz duygusal çağın çocuklarıyız. Bunun adı komşuluk, bunun adı dostluk, bunun adı hemfikirlik, bunun adı arkadaşlık. Çok emek sarf ettik çünkü daha önceden. Mekanımız için emek sarf ettik, evimiz için emek sarf ettik, tarlamız için emek sarf ettik. O yüzden biz daha duygusal varlıklar olduk. Duygusal varlık olmak bizi ekstra mana arayışına götürdü. O yüzden de biraz elimiz boş kaldı gibi. Kısa bir özet, anlam, sözcüğün anlattığı mana, anlattığına yüklenen. Yüklemelerden kurtulursak, anlamları öğrenmeye çalışırsak hayatımız kolaylaşır. Çok teşekkür ederim. Bir başka sunumda görüşmek üzere.